Arkadaşlar ligimiz açıldı. Arkadaşlar ligimiz açıldı. Mitch, Michael'ın kısaltılışı Trevor'ın kısaltılışı Franklin'in kısaltılışıdır arkadaşlar. Ve burada puan durumu, oynama, galibiyet, beraberlik ve mağlubiyet ve puan durumu yazmaktadır. Burada ise oynanan maçların skorları yazılmaktadır. Kazanan takım kazanan 3 puan, yani kazanan takım 3 puan, yani kazanan kişi 3 puan, beraberlikte de 2 puan, 2 takıma da 1 puan, 2 kişiye de 1 puan veriliyor. Kaybeden kişi de 0 puan. Evet arkadaşlar, ligimiz sırf uzun olmasın ve eksiklik olmasın diye ve ligimiz gerçekten de olsun diye bu şekilde ligimizi kurduk ve sadece 3 tane maçtan oluşmaktadır. Bir hafta, bir hafta, bir hafta falan yapacağız. 3 haftada bitecek arkadaşlar. Görüşürüz. Tabii ki de yapmaya çalışacağım tabii müsait olursa. Hadi görüşürüz.